Çift kim o? Gördün mü? Sen yürüyen merdiven çıktın. Ben buradan çıktım daha hızlı.
Allah Allah.
Değil mi?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bundan yaklaşık bir hafta önce burada Necdet abinin yanına gelmişti. Bir çift yavru güvercin hediye etmişti ama yavrular tam yeme düşmediğinden dolayı o gün alamamıştık. Ee, bugün o gün arkadaşlar.
Aslında daha fazla oldu ya.
Bir haftadan fazla oldu değil mi? Yani yavrular artık
Bence yani iki üç hafta olmuştur.
e, yavrular artık anne babalarından ayrılmış. Bizim onları alıp eve getirmemizi bekliyorlar. Ayrıyetten bir tane posta yakalamış. O mu yakalamış, arkadaşı mı yakalamış tam olarak bilmiyorum ama ee, onu da alacağız.
Her türlü bir posta var yani.
Ee, dünkü eksiklerimiz <laughs> tamamlanıyor.
Ya ama şu düzen oturdu bizde yani.
Daha çok. <laughs> He, ola oturdu harbiden.
Gelen kuş her türlü yerini dolduran bir kuş gidiyor.
Aynen öyle oldu.
Bakın üç tane gitmiş, şimdi üç tane gelecek.
Aynen. Bu arada Gazi Osman Paşa'dayım. Ee, gideceğimiz yerde görüşmek üzere. Ve bir yabozların arasına bakalım kaçak var mı yok mu? Millet yem atıyor. Kuşlar da iniyor. Var mı bir şey, bir şey görüyor musun? Hemen şu aşağıda daha çok yabani var. Burada fazla bir şey yok. Orası dolu. Hadi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrardan Necdet abinin oradayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber abi?
O kolu yu- yu- yukarı kaldırsana bak. İlk yukarı kaldır, o kapansın.
Yukarıya kaldır, kapansın kapıymış.
Ha, yukarı kaldır. Tamam bırak.
Heh. Evet, biliyorsunuz bir önceki gelmiş olduğumuz zaman e, Necdet abi bize iki tane yavru hediye etmişti. Zaten e, videonun başında da bahsettim. Bugün onları almaya geldik. Artık büyüdüler yavrular değil mi abi?
E, herhalde artık o oradan çıktı, buraya girmeye başladı.
Vallahi. Buraya çektin mi yavruları?
He. Ya biraz aç bırakıyorum, sonra oraya girip çıkmaya başladı. Yoksa anası babası dövüyor orada.
Bir de posta yakalamışsın herhalde. Sen mi yakaladın?
He, bir verdiler. Yakalamadım da.
Allah Allah.
Verdiler mi o meydanda?
Getir bakalım postayı, bir bakayım nasılmış posta. Önce bir postayı getir. Postayı merak ediyorum. Gerçi kuşları bırak. Kuşları yemledin mi? Çıkarabiliyor muyuz?
Çıkar ama gene çıkar bunlar.
He, çıkacaksa sıkıntı yok o zaman.
Bunlar çıkar gene. Bunların böyle dışarı, çık dışarı çıkma meraklısı.
Gel.
Gel. Bak yavru yukarıda bak, görüyor musun?
He gördüm. O perçemli olan.
Gel. Ne bir tanesi çıktı mı arkası gelecek.
Hadi bak. Bu sefer Emir'le geldik.
Sen ne yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor?
İyidir abi.
Evet, bir tanesi çıktı. Bir tane yavrum çıktı bak. Aa, yavrular büyümüş ha. Maşallah maşallah.
Bak ha, yavrum biri o işte.
Maşallah maşallah maşallah. Tam uçuma gelmiş vallahi. Hani öbürü?
Hiçbir yerinde bir şey yok. Kuyruğunun ortasında beyaz var.
He ya. Yavru çok güzel olmuş arkadaşlar. Öbürü nerede?
İçeride içeride çıkar şimdi orada.
O erkek değil mi? Bu dişi.
Ya yavruyken belli olmaz o ya.
He?
Yavruyken belli olmaz galiba. Biraz daha büyümesi lazım.
Belli belli zaten. Ufak bir şey belli. Öbürü bir çıksın bakalım, öbürünü göreyim, ona göre tahmin edeceğiz.
Ben oradan biraz yem atayım çıksın.
Tahminimiz bakalım doğru mu çıkacak.
Çıkmıyor mu bunlar ya? Hayret. O kadar da şey yapmadım baksana.
Kuşlar yerinde durmuyor, görüyor musun? <laughs> Harbiden hareket.
Yani hareketler ama uçmak istiyorlar yani burada.
Yerinde durmuyorlar, yerinde durmuyor.
Bu kadar yem koydum hemen sen telefonu deyince aldım bir daha.
Ama yavru da maşallah maşallah maşallah. Tam istediğim dumanlardan biliyor musun? Öbürünü merak ediyorum. Öbürü çıkmadı ya.
Çıkar çıkar. Bu orada değil, o burada.
Öbürünü göremedik. E, bu, bu anne baba. Ben anne babayı öyle bir ufak.
He. Anne babası burada.
Yumurta kimindi ki sen altlarını çektin bunlar?
Değil mi? Burada o şeylerin altından aldım bunu.
He.
Hayret çıkmadılar ya.
Benim cicik tek çıktı.
Bak orada da bir tane değil mi?
Dur yavru gitmesin. Yavru kendini yalan etmesin.
Çıktım yerinde durmuyorlar ama benim boyum uzun biraz buraya çaktım.
Yavru tam uçuma gelmiş arkadaşlar. Biraz şey yaptıktan sonra var ya, zımba gibi uçacak.
Kuşları buraya konuyor ya. Ee, böyle işte ben yaptım yolu.
Maşallah.
Vidaladım oraya.
Evet, bir de tüye girip çıktı mı var, rengini tam açacak.
Girdi girdi. Dün, dün suyu koydum girdi.
İnşallah koyu olmaz. Yo, rengini rengi tüye girip çıktıktan sonra diyorum çok güzel olacak.
He. O, oradan aşağı inerken korkuyor oradan. Oradan aşağı inerken korkuyor. Bak şimdi.
Allah'ım. Ne gayret olacak. Oo, çıkıyorlar ha.
Uçsa uçacak demin dediğin gibi ama işte.
<laughs> Vallahi uçsa uçacaklar abi. Bu neydi? Kaçak ha.
Kaçak değil ya.
Yok yabani ya.
Orada o yan tarafta camın önüne şey koyuyorlar.
Al al.
Yem. Bak geri gidiyor. Dur onu ben öbür taraftan bir kovalayayım ya.
Geri gidiyor. <laughs> Harbiden geri gidiyor ha.
Biraz takla atayım. Sen de çık hadi. Çık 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 sen de çık.
Hafif itekle gelsin bakalım.
Aşağı gel.
Ellemiyor ha, kendisinin çıkmasını bekliyor.
Bak nereden iniyor ya? Nereden iniyor ya? Sana demedim mi? Tahtadan in hadi. Aşağıya. Aşağıya. Heh, öyle gel. Gel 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 gel. Yallah.
Bu hepsinin babası arkadaşlar. Bu kuş. Yakışıklı bir kuş. Eski soy. Damarı kırılmamış.
Sağlam oldu zaten belli.
Ee, rengi mengi çok iyi.
İlla onun yanına gidecek. Eşi orada ya. İlla oraya gidecek.
Ha, diğer yavru çıkmadı ya. <clears throat>
Hayret ya.
Hmm, diğer yavru gözüküyor bak. Şu camdan bak, yukarıdaki camdan.
Bu çıkıyor, bu geliyor,
Bu daha yukarıda.
Hayır, diğer diğer yavru da orada gözüküyor.
yemini memini yiyor da öbürü biraz ürküyor herhalde.
Aynı renkte.
Ya aynı renk zaten ya, ben çekimini yaptım da biri. Posta bu mu?
Posta bu bak.
Aa, posta da güzelmiş ha.
Kocaman yarma. Yarma gibi.
Hmm, markalı mı?
Ben kanadını kaçmasın diye çektim ama.
Harbiden güzel bir çakmaklı. Bizim yakaladığımız dişiye çok iyi gider değil mi?
E, bir, bir haftaya geçti.
Ben gördüm zaten bunu az önce.
Yumurtadaki. Gördün mü?
Bilerek söylemedim.
Allah Allah.
Ama sinekli değil mi?
O da güzel bir postaymış. Ben şimdi gördüm. Yere sal bakalım Necdet abi. Yerde bakayım onu.
Uçamıyor mu? Ne yapıyor? Ondan mı yakaladılar? Anlamadım ki.
Kan e, kanadında bir sıkıntı mı var onun? Orada bir kanadında sanki sıkıntı var.
Var var belli.
Hmm. Ama güzel, damızlığa güzel gider.
Hayret ya. Şu ufak öteki yavruyu da çıkarayım ben.
Kanadında bir sıkıntı var. Bakacağız. Baksana yerinde duramıyorlar. <laughs> Harbiden çok hareketliler. Gidecekler ha.
Evet.
Dur oğlum, ben sizi almaya geldim lan. Serseriler. Yeni yerinizde bol bol uçarsınız. He?
Nereye gidiyor ya öyle? Öyle. Geriye sokmaya çalışsam girmez eşek gibi.
Gel bakalım bir yakından ikinizi göreyim. Bismillah. Çok hareketli erkek olan ha. Nasıl uçabilir mi? He?
Keşke oyun topu olan erkek olsun.
Fark etmez. Hiç fark etmez. Gel bakalım, gel gel gel. İçeri girme, içeri girme. İçeri girme. Bunlar şimdi tüyden sonra belli olacak. Ama tam nefes verme zamanı. Tam nefes verme zamanı. Canavar gibi uçarlar.
O mavi bizim maviye çok benziyor.
He, eski mavi değil mi?
Hayır, senin mavi şu an uçurdun.
Bendeki maviye mi?
Senin uçurduğun maviyle aynı.
Benimki biraz daha koyu. Bu hmm, tip olarak aynı, doğru söylüyorsun.
Renk olarak koyu, tip olarak aynı.
Tip olarak benziyor.
Yani fizik olarak aynı.
Eski damar işte.
Fizik olarak her şey aynı.
Hmm.
Sadece seninki biraz daha koyu.
Hmm.
Güzel bir mavi. Ben onu o zaman da yavruyken de söyledim Necdet abi. Güzel bir mavi. Uçurulur.
O, o mavi mi o sabuni mi ya?
Mavi.
Gök mavi.
Gök mavi. Eski mavilerden anladın? Çok güzel bir mavi.
O da onu, onların yavrusu.
E, o da onların kardeşi işte.
O da onların yavrusu.
Bu da bütün kuşları dışarıya çıkarabildik arkadaşlar. <laughs> Yoğun bir mücadeleden sonra gerçekten kuşları dışarıya çıkardık yani. Maşallah. Maşallah. Altın bunlar ha. Bunlar altın. Değil mi Necdet abi?
He? Ne?
Bunlar altın dedim.
Ee, öyle. Kaçak maçak da gelmiyor. Kuşlar hep gitti ya buradan.
He, kaçak gelmiyor mu?
Ee, kuşçular da vardı.
Senin burada var mıydı kuşçu?
Kuşçular vardı gitti hep.
Sen de git bakalım. Siz niye çıkmıyorsunuz?
Hüseyin'im daha önceden telefon açsaydın şey yapmayacaktım. Salmayacaktım bunları.
He, dışarıya değil mi?
Saldım bayağı şey yaptılar.
E bırak boş ver, hareketliler ya, böyle daha güzel.
Ağacın şeyine göre çıkıyorlar sonra iniyorlar aşağıya.
Allah Allah.
He.
He, çıkabiliyorlar mı öyle?
He, bu ağacın tepesine kadar çıkıyor.
Ama uçurulur ki burası.
Uçurulur. Uçurulur da işte Necdet abi kıyamıyor.
Ya fazla şey yapmıyor bu. Kork korkuyor şimdi ağaçlardan yiyemez diye uçuramıyor.
Ama kuşların kanatları manatları açık yani ha.
Yavruluktan bıraktık uçar.
Uçmaya meyilliler.
Yavruluktan alışırsa burayı.
Yo, hepsi de uçmaya meyilli yani. Uçurmak istese uçurur yani. Çok da güzel uçarlar.
Ya şimdi alışırsa uçurmaya çalışırız. Dur bakalım.
Onlar kendileri isterse uçar. Sen onun peşindesin. <laughs> He. O, o öyle seviyor. Yorulmak istemiyorsun, farkındayım. Ama o Mardin işi biraz e, zordur. Meşakkatlidir yani.
Deminden beri yem attım yemiyorlardı. Bak şimdi yemiyorlar bak.
İşte ba- baktılar, mücadele ettiler, ne yaptılar, içeri giremediler. Mecbur artık yiyelim bir şeyler demeye başladılar.
Ee, kapıyı da kapattım.
Posta çok güzel arkadaşlar ama kanadında yel mi var, yel mi var, ne var onu çözemedim.
Çok çok ürkek ama değil mi? Çok ürkek.
Ama yanımda getireceğim, onu da getireceğim yanımda. Şey yapacağım. Bakacağım, bir tedavisini medavisini yapmaya çalışacağız inşallah. Onu kanadı, o postanın.
Hangisini? Ya onu da alacaksın değil mi?
Ee, alacağım onu, düzelteceğim. Onu alt, alacağım, düzelteceğim. Olmazsa çite atarız onu.
Ya şey yaparsın işte ya da hiç, hiç olmasa belki yavru falan bakar güzel.
Ee, yavruya atarım ben onu ya. Yavru baksın, çakmaklı posta güzeldir her zaman.
Şimdi bu kadar kuşun içinde, Mardin'in içinde posta işime gelmiyor benim.
Önceden şey vardı, kırmızı baska falan vardı da.
Yavrular da maşallah arkadaş. Yavrular gerçekten muazzam. Çok da güzel olmuşlar ikisi de. Renkleri hoşuma gitti. Açık olmaları. Öyle koyu dumanlı olsaydı o kadar hoşuma gitmezdi biliyor musun? Ama açık dumanlı olmaları çok hoşuma gitti.
Ya ben de ilk kez böyle şey gördüm ya. Böyle renk gördüm.
Bu renk. Hiç vermedi mi?
Yok.
İlk defa mı verdi?
He.
Beyazları da aynı çift vermiş arkadaşlar bak. Yine anne baba bak.
Ama verir. Çakmaklı da var.
Beyaz da vermiş mesela. Beyaz vermiş. Sabuni vermiş.
Çakmaklı da var.
Dumanlı vermiş. Yani Mardin'de olması gerekenlerin hemen hemen hepsini
Bak bu mavinin e, damarı annenin damarından.
<clears throat>
Bu dumanlar babanın soyundan.
hmm.
Şu değil, öbürü. Bunda çünkü anne biraz daha basmış bir ayna kuyruklu anneden geliyor. Beyazlar da annenin soyundan. Çünkü biliyorsun bize de bir tane beyaz vardı. Her renk atıyordu, şekeri atıyordu, dumanlı atıyordu.
O, o da her renk atıyor. Şekeri atıyordu, dumanlı atıyordu, beyaz
Ne atıyorsa atıyordu.
He.
atıyordu. O da eski bir soydu. Aynı böyle bir beyazdı, böyle perçemli bir beyazdı. O da aynı öyleydi.
Mesela bunun altındaki yavrulardan çıkan yavrular anne baba atabilir.
Hmm, olabilir. Büyük ihtimalle atabilir. Ama biz bunları uçurmak için alıyoruz. Ben bunların eğitimini eğitimini yapacağım.
Bilmiyorum artık uçurursun, üretirsin, ne yaparsan ya bilmiyorum.
Hem hem senin kuşunu da görsün millet, anladın? Ben bunları orada uçururum. Hafif kuşlar. Uçmaya meyilliler yani. Bahçeye alıştılar mı devamını getiririz.
Zaten o şeyi, o yavruyu tepesinden tanırım videoda.
Evet, tanırsın.
<laughs> Tepesinden tanırım ben onu.
Zaten o tarz yavrularımız yok Necdet abi bizde.
He?
Bizde o renk yavru yok. Her ikisi tek olacak yani sen.
Ama birazcık tabii ileride rengi değişir mi onu bilemez.
Yani o da var tabii.
Hı?
Tüyden sonra biraz daha açılabilir.
Değişmez buradan yani şey gider. Açılmasını geçtim, pulları gider.
Biraz daha açılabilir diye düşünüyorum.
Şu anda yavru olduğu için bir tüye gir çık yaptığında silik dumanlı olur yani.
Hmm. Anne baba da güzel ha bak.
Anne iyi.
Ya şey normalde annesi fazla taklatmıyor. Anne fazla değil, baba fena. Gördün ya buradan o dört beş takla atıyor inene kadar.
Zaten kanat kanat seslerinden de böyle kanat sesleri güzel o kuşların.
He. İnşallah babaya çeker de güzel olur.
Şakşakları çok iyi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yüzde doksanı o erkek çıkabilir biliyor musun?
Bu dişi.
He?
Bu dişi. İnşallah erkektir ama.
Ama tüyden sonra çok güzel olurlar.
Eğer ki ön tepe erkekse daha iyi.
Hı?
Ön tepe erkekse daha iyi.
Yavaş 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 yavaş. Sakin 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 oğlum, sakin sakin olun.
Burayı, burayı kapatayım, bunları da açma.
<laughs> Sakin olun sakin. Kuşlar en ufak he?
Çünkü aynı ama. O mavi ile bizim mavi aynı renk. Sadece bizimki kapalı.
Ee, onun soyuna benziyor.
Bizdeki her şey aynı.
Hmm.
Ben buraya ilk geldiğimde o yavru maviyi gördüm değil mi Necdet abi?
Evet. Telefonda gösterdim buna. Daha ufakken çektim.
Hmm.
İçeride çekmiştim. Ondan sonra gelir gelmez o gösterdim bu mu dedi bana. Şu mavi var ya.
Hmm. Hatta dedim,
Sabuni dedi.
Ama zor bulunan bir renk.
dedim onu bize onu onu dedim bize verirsen alırım. O da Necdet abi dedi ki bir, bir sonraki yavrular çıksın ben dedi onları sana hediye edeyim. Dedim tamam dedi zaten o zaman şey vardı değil mi o? Bunlar yumurtaydı herhalde. Yumurtaydı biz ben geldiğimde.
Ya, ya o, o, onlar daha yumurtaydı, daha çıkmamıştı.
Hmm. Allah razı olsun. Daha güzelini bize nasip oldu.
Ya böyle işte fazlalaştığı zaman istersen sana veririm ya da giderim o yemciye yem karşılığında satarım.
Hmm.
Fazla e, çoğaltmaya gerek yok böyle yapıyor.
Ya sen keyifçi adamsın. Sen şimdi burada sadece böyle oturup çayını, çorbanı içtiğinde ne bileyim yanında da kuşlar böyle yemle, yemlendiğinde hoşuna gider değil mi? Sen onun peşindesin.
Ya şimdi ben bir yeri geldi mi bak orası öyle olmuyor. Orayı topluyor. Masa var burada. Bu masayı açıyoruz, oturuyoruz. Ondan sonra orada mangal yapıyoruz. Orada semaver yakıyoruz. Bak semaver de orada kenarda duruyor.
Hmm.
Yani bunlar burada gezerken biz orada oturup muhabbet ediyoruz.
Güzel bir görsellik oluşuyor burada. Sen onun peşindesin. Sen görselliğini seviyorsun kuşların. Ya uç. Necdet abi vallahi güzel kuşlarım var. Allah var. Ben şimdi hakkını yemeyeyim kuşların. Hepsi de kendi yavruların zaten biliyorum.
Evet.
Ee, iyi de bakmışsın, güzel de bakmışsın. Az ve öz dedikleri şey bu. Değil mi Emir?
Güzel. Gerçekten güzel kuş.
Az, az ve öz dedikleri şey bu. Az olacak, öz olacak.
Ya zaten şimdi
Yani iyisi. İyisini besliyorsun. Güzel. Eline emeğine sağlık. Bize de verdiğin yavrular için sonsuz teşekkür ediyorum. Yavrular bizde. Ne zaman istersen, ne zaman istersen gelip yavruları yine alabilirsin.
ya
Hiç yok yok bak. Ben videoda da söylüyorum. Bir gün Allah korusun kuşlarına bir şey olur. Ölürler ölürler bir şey olur. Bizdeki yavrular durur. Sen gelirsin kendi yavrularını yine alırsın kümesine koyarsın yine üretirsin. Hiç sıkıntı yok.
sağ olsun öyle, öyle şey yapıyoruz da hani dediğim gibi hani baska ya da kara kanat gibi iki tane şey olsa bir dişi bir erkek burada çoğaltmaya çalışırım bunu da.
E, e. Yok yok hani ben tamam ben sana ayarlayacağım onları.
O şey o bango baskı burada güzel
Baska.
O diyor ki ben diyor burada uçururum diyor Emir.
uçuyor. Bunu biliyorum. Kelebek güzel uçuyor burada.
E, baska bango falan diyor ben uçururum.
Uçurdum bak onları ben.
Baska bango uçar da kelebek burada zor uçar.
Yok uçurdum yani.
Ağaçlar.
Diyor kelebek de uçar.
Kelebek
Ağaçlar var. Dönen bir kelebek uçmaz burada.
yok yok. Oraya çatıya iniyor. O çatıdan aşağı nasıl dönüyor.
Yani mantık.
Videoları var bende.
Baska baska böyle bir çift sarı baska ya da kırmızı baska ya da siyah baska
Böyle dönüyor.
Bas, baska burada gider.
e, koysa uçurur. Burada her türlü uçurur.
Tip de uçurur burada.
Ya hayvan o baskı dediğim bu oraya konuyor ya bazen bak.
E, tip de uçurur.
O, o ağacın arasından geliyor iniyor.
Yok
Baska iner.
Baskı iniyor.
iner iner. İner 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 iner.
Baska şimdi yatar.
Başka o her yerde iner. Dostlarım, e, yavaş yavaş biz de artık yavrularımızı alacağız. E, bizi evin yolu bekliyor. E, Nejdet abiye tekrardan e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Dediğim gibi yavrular yine onundur. Bizde sadece emanetçidir. E, biz uçuracağız. E, siz de izleyeceksiniz. Notunu vereceksiniz. E, Nejdet abi de izleyecek. Bakalım inşallah sağlıklı bir şekilde büyütüp uçurup izletmek nasip olur. Var mı bir diyeceğim bana?
Herkes abone olsun.
<laughs> Cansın abi. Baş tacısınız arkadaşlar. Sağlıcakla. Hoşça kalın.